Yarın Kapında servisinin pilot satıcılarından biriyiz. Artık müşterilerimiz bize siparişim gecikti ya da işte siparişim ne zaman gelecek gibi sorularla gelmiyor. Artık genellikle soruların konusu akşam dörtte aldım, sabah onda İzmir'deydi, öğleden sonra üçte aldım, sabah dokuzda Konya'ya elime geldi gibi döndü artık sorularımız. Merhaba, ismim Gönenç Atakan. Nethouse Bilgisayar Lojistik Yöneticisiyim. Firmamız bin dokuz yüz doksan iki yılından beri elektronik bilgisayar sektöründe, iki bin on dört senesinden beri de elektronik ticaret sektöründe faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. iki bin on beş senesinden beri Hepsiburada ile çalışıyoruz. sekiz senemizi bitirdik. dokuzuncu senemizin içerisindeyiz. Hepsiburada'da da satışlarımızı arttırmak için siparişleri zamanında kargoya vermeye, ürün çeşitliliğimizi, ürün adedimizi arttırmaya, müşterilerimizin taleplerini her zaman zamanında karşılamaya dikkat ediyoruz. Yarın Kapında servisinin pilot satıcılarından biriyiz. Aslında Hepsiburada bu servisi satıcılarına uygulamaya başladığı günden beri biz de bu servisin içerisindeyiz. İlk çıktığı günden beri kullanıyoruz diyebiliriz aslında. Bu Yarın Kapında servisi başladığı itibaren biz operasyon kapasitemizi birazcık da arttırmak durumunda kaldık. Çünkü siparişlerimizin yüzde yirmi altısını Yarın Kapında ile alıyoruz ve saat on altıya kadar gelen tüm siparişleri kargoya vermekle yükümlüyüz. Aslında biz saat dörde kadar olan siparişlerimizi değil, saat altıya kadar gelen tüm siparişlerimizi aynı gün kargoya vermeye gayret ediyoruz. Yarın Kapında'ya öncelik vererek diğer tüm satışlarımızı, siparişlerimizi de kargoya veriyoruz. Hedefimiz bunu ilerleyen süreçlerde yüzde elliye, yüzde altmışa, yüze çıkarmak aslında. Verebiliyorsak tüm siparişlerimizi saat on altıya kadar verip müşterilerimizin hepsine yarın kapısına ulaştırmayı hedefliyoruz.